Gelemem Elif. Akşam işim var.
Ne işin var?
Yemeğe davetliyim.
Kime?
İş yemeği.
Biz hiç yemeğe gitmedik biliyorsun değil mi?
İş yaparsak gideriz.
İş yapmamıza gerek yok. Toplumsal vazifelerimiz var. Dışarı çıkmamız lazım. Yemeğe gitmemiz lazım. İyi bir çift görüntüsü vermemiz lazım.
Çift mi?
Öyleymişiz ya biz. Hatta yengeymişim ya ben.
Elif ne diyorsun sen? İstediğin yemekse yarın çıkarız. Niye trip yapıyorsun?
Alemde konuşulmayan kurallar vardır Polat Alemdar.
Konuşalım o zaman Elif Eylül.
Sen birilerine benimle birlikte olduğunu mu söylüyorsun?
Sen birileriyle bunları mı konuşuyorsun?
Önce ben sordum.
Hayır. Şimdi sen cevap ver.
Benim kulağıma geldi öyle.
Kimden?
Alemden.
<laughs> Bir alem oldun. Alem kim Elif?
Söylemeyeceğim. Yemeğe gelseydin söyleyecektim.
Tamam, söyle. Yarın, öbür gün, her gün yemeğe götürürüm seni.
Ben bu geceyi istiyorum.
Bu alemde konuşulmayan kurallar vardır Elif. Geceleri erkekler belirler.
Ben senin metresin değilim. Doğru konuş benimle.
Elif, anlatacak mısın?
Hayır.
Eğer yine bu fındığı olmadık bir şeylere soktuysan, bu sefer koparırım Elif.
Kim bu manyak? Açmış müziği sonuna kadar. Kalinka'yı kim dinler? Kötü marş.
Nine!
Git başından manyak.
Eğer aşağı inmezsen caminin hoparlörüne taktırırım, bütün mahalleliye dinletirim. Nereye gidiyorsun? Vallahi yaparım. Camide yok, Allah kahretsin.
Kıs oğlum şunu. Tepemizin dibinde güm güm.
Niye teyze?
Mehter Marşı'ndan rahatsız oluyor musun? Bu da onların Mehter Marşı.
Kimin ayol?
Ayıp teyze ayıp. Dünyadan biraz haberin olsun. Say bakalım komşularını. Kim var?
Sana ne benim komşularımdan? Kapat.
O nine aşağı inmezse burayı yerinden oynatacağım. Var mı öyle kalp çalıp saklanmak?
Ninen kim oğlum senin?
O benim ninem de, dedem de, atam da, her şey. Ben ölmüşüm. Nine Hanım.
Çek git başımdan.
Yöresel müzikten hoşlanmıyor musunuz Nine Hanım? Özel Moskova'dan getirttim.
Ben Rus değilim.
Rus değilsen bu güzellik ne?
Her sarışını Rus zannetmeyin. Polonyalıyım ben.
Ben de Ispartalıyım. Memnun oldum. Yemeğe çıkabilir miyiz Nina? Ayaküstü buralarda zaman öldürmeyelim.
İşim var.
Nasıl bir iş? Allah'ın Polonyalısı Türkiye'de nasıl iş buluyor? Bizim o kadar insanımız boşta.
İyi günler. İşte ben bunu çok seviyorum.
Gel buraya.
Alo.
Sara evde mi?
Hayır beyefendi, annesine çıktı Sara Hanım.
Ne zaman çıktı?
Bir saat oldu efendim.
Tamam, sağ ol. Betty'ye gidelim.
Tamam efendim.
Önce ısınıyoruz.
Şimdi sağ bacakla sağından başlıyoruz. 2, 3, 4, sol kol 1, 2, 3, sol kol yukarı 4, 1, 2, 3, 4, yuvarlak 1, 2,
Buyurun salonu gezdirelim.
Ben göreceğimi gördüm. Nina hocanın hangi dersleri varsa onlara giriyorum.
Daha sonra da kapının önüne geldi. İnanamıyorum.
Aha. Bu da bir senelik param. Derse geç kalmayayım.
Beyefendi bu halde olmaz.
Ne varmış canım halimde? Bunları emanete koyun. Kayıyormuş bunlar da ya.
4, 3, 2, 1. Yandan. Tekrar. Tekrar baştan başlıyoruz. Hızlı. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yandan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Daha hızlı. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi be Güllü. Yürü be oğlum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi Güllü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Göster kondisyonunu.
1, 2, 3, 4.
Görücüye çıktı.
Şimdi 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1.
Rezil oldum.
Şşt, ne haber? İyi misin?
Teneffüs edemiyorum. Sizde suni bir şeyler bulunur mu hocam?
Gitme.
Geç kaldım.
Toplantıda değil mi nasılsa?
<laughs> Gitmem lazım.
Sen burada bekle.
Sami?
Merhaba. Toplantım erken bitti. Betty'yi görmek istedim.
Ben de eve geliyordum.
Gel Samuel gel. Bu karın benimle hiç ilgilenmiyor. Niye almıyorsun kocanı içeri Sara?